Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir oyun içi inceleme bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizler birlikte Kingdom Castle'ın altıncı bölümünü oynamıştık. Peki bugün ne yapacağız? Bugün Age of History'de olması gereken bir şeyi sizlere göstermeye çalışacağım. Nedir bu? Arka planda gördüğünüz üzere bir tane dünya haritasında güzel bir ülkeyle oynamaya çalışacağız dostlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım dostlar. Şimdi öncelikle buradan oyunlar değil editöre bakacağım. Kaç tane senaryomuz var? Burada toplam bir şekilde görebiliriz diyecektim ki bir adet senaryomuz var. Peki bu senaryomuz buff'lı mı? Şöyle bir kontrol edelim. Evet, görüyorsunuz ki senaryomuz buff'lı durumda dostlar. Buradan kaydet butonuna basıp direkt olarak senaryomuza başlayabiliriz. Yeni oyun diyorum. Daha sonrasında ise gene şöyle bir haritamıza gözlemleyelim. Burada Amerika Birleşik Devletleri var. Burada Kanada var. Yani şu an dünya haritası biraz bükülmüş gibi görüyorsunuz ki burada da bir tane Türkiye'miz var. Türkiye ile oynayabiliriz aslında. Yamuk yumuk duruyor ama oynanacak bir devlete benziyor. O yüzden buradan Türkiye seçiyorum. Seçeneklerden zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, oyun hızı ve E H saldırganını yüz elliye çekiyorum. Buradan Norveç Krallığı'nı kaldırıp görüyorsunuz ki bir milyon dokuz yüz seksen iki bin nüfusumuz varken dört yüz bir bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatabiliriz. Şimdi öncelikle buradan vergilerimiz, mallarımız ve yatırımlarımız hemen standart konularını çekelim. Arkadaşlar bu arada bu tür içeriklerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki yaklaşık altı gündür yirmi üç bin abonedeyiz ve orada takılmış durumdayız. İnşallah hızlı bir şekilde otuz bine doğru da ilerleriz. Şimdi öncelikle buradan yönetime veremedim. Görüyorsunuz ki en fazla teknoloji puanım buna yetti. üç binlik askerimi sileceğim ve daha sonrasında ise şöyle gelin bir haritamızı gözlemleyelim dostlar. Şöyle geri tuşuna basıyorum. Bu arada bunun timelapse versiyonu da gelecek. Yani tüm dünyanın nasıl yok olduğunu sizler birlikte göreceğiz. Onu da söyleyeyim yani arkadaşlar. Antarktika Anlaşması adına bir tane devlet var. Bak bunu yeni gördüm. Aynı şekilde burada Arjantin. Yani dünya haritası şöyle birbirine yapışmış gibi. E, zamandan zamana biliyorsunuz ki bu harita ayrıldı. Yani ilk harita yapmışlar gibi arkadaşlar. Peki burada ben Osmanlı kurabiliyor muyum? Şöyle bakabilirim. Osmanlı kuramıyorum. Gayet normal bir şekilde. Çünkü burada Osmanlı nasıl kurabilirim ki, değil mi? Şimdi biraz az para basalım arkadaşlar ve bu parayla Bulgaristan, Yunanistan, Balkan ülkeleri değil de artık buraya ne diyebiliriz? Orta Balkan ülkeleri diyelim arkadaşlar. Orta Balkan ülkelerini belki topraklarımıza katabiliriz dostlar. Şimdi hemen şöyle askerlerimizi basacağım. Ee, bu arada haritanın linki açıklama ve yorumlar kısmı mevcut. İsterseniz oradan indirip telefonunuza veya bilgisayarınıza kurabilirsiniz dostlar. Haberiniz olsun. Buradan direkt olarak savaşımızı ilan ediyorum. iki yüz yirmi yedi bin ekonomisi var. Benim ise üç yüz doksan üç bin. O yüzden büyük ihtimal yetmeyebilir. Birkaç daha asker basarsam yetecektir. Yani elli bin askerin üzerine üç bin asker bastım. Pek fazla bir değişiklik olur mu bilmiyorum ama yine de bir test etmek lazım. Evet, şimdi Bulgaristan <laughs> görüyorsunuz ki arkadaşlar ta nereden bize çıkarma yapıyor. Kardeşim gay-, garip yani bu. Niye oradan çıkarma yapıyorsun ki bana? Evet, koskocaman Bulgaristan'ı an itibariyle bir toprak hariç diğerlerinin hepsini tarumarla aldık arkadaşlar. altı bin asker buraya, bin iki yüz on iki de buraya atacağım. İlk savaşımızı başarılı bir şekilde tamamladık. Lakin bu dünya haritasında gelişmek biraz zor gibi duruyor. Çünkü görüyorsunuz ki arkadaşlar adam ta buradan bu şekilde bir çıkarma atmaya çalıştı. Yani başarılı olsaydı büyük ihtimal oraları alabilirdi.
Denizden çok fazla isyan göreceğimiz belli. Şimdi hemen askerlerimizi yeniden başkentimiz e, yazmıyor arkadaşlar. Başkent artık ne diyebiliriz buraya bilmiyorum ama siz yorumlara yazın. E, ben de ona göre bir başlık belirleriz arkadaşlar. Buradan Bulgaristan'da barış anlaşmamızı yaptım. Daha sonrasında ise buradan e, asimilasyon hemen şeylerimizi giderelim. Ya bu dünya haritasında bari bir asimilasyon yapma ya. Bunun timelapse'si bu arada çok izlenir diye düşünüyorum ama sizlerin e, bakalım ilgisini çekecek mi? Şimdi arkadaşlar hedefimiz Suriye. E, Suriye almamız lazım. Yani ne bileyim güzel duruyor toprakları ve garip, Suriye'nin arkası deniz abi. Irak'tan sonra deniz geliyor. İran'da biraz yamulmuş gibi fark ettiyseniz ki İran'ın yarısı yok arkadaşlar. E, bunun yapımcısı bu arada şöyle hemen göstereyim sağ üst taraftan. E, Galyalı arkadaşlar, görüyorsunuz. Galyalı abim yapmış. Teşekkür ederiz ona buradan da. E, dört bin yedi yüz yetmiş dört. Tamam. Bu Suriye bence alacak kadar asker bastığımı düşünüyorum ama şöyle yeni askerlerimizi dağıtalım ve diplomasiden direkt olarak savaşımızı ilan edelim. Gel bakalım hocam. Sen de buraya gidiyorsun. Şuradan bir kısım asker yanlış yere gitti. Hemen onları yanlış yere çevirmeden yollayalım. Bugün videoya biraz enerjik bir şekilde girdim. Fark etmişsinizdir. Ne bileyim arkadaşlar, güzel uyandım. Dedim hemen bir tane video çekeyim. O videoda bu oldu. Fark ettiyseniz dünya haritası yamulduğundan dolayı ben etraftaki devletleri çok kolay bir şekilde topraklarıma katabiliyorum dostlar. Buradan talepleri gönder yapıyorum. Evet de hemen kabul ettirelim. Şurada boş bir yer var. Burayı doldurmamışlar. Garip duruyor o yüzden. İsrail iki parça ayrılmış gibi duruyor. Şimdi ben biraz da Balkan ülkeleri değil de arkadaşlar bakın İtalya'yı şu şekilde alabilir miyim acaba? Onu merak ediyorum gerçekten. İtalya'nın ekonomisi biraz yüksek olabilir. Hemen şu asimilasyonumuzu yapalım. Gelen parayla İtalya'ya çıkarma için bölükler hazırlayalım. Diplomasimizi hemen kapatıyorum. Daha sonra size dolu dolu askerler basmaya başlayabiliriz dostlar. Zaten aa bu arada abi inşallah hastalık görmem. Hastalık görürsem çok kötü. Ee, biliyorsunuz bizim bir yüksek pandemi süreci hastalığımız vardı arkadaşlar ve o hastalık sanırsam geldi mi? Evet arkadaşlar, o hastalık şu an için gelmiş durumda. Merak etmeyin, çok kolay bir şekilde ya halledeceğim bu hastalık durumunu. Öncelikle şöyle bir şey yapıyorum. iki dakika bekleteceğim dostlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Biliyorsunuz ki dün sizlere Sezer'in gazabı adında bir hastalık paylaşmıştım ve bu hastalık tüm dünyayı yok etmişti biliyorsunuz ki. Lakin onu oyundan silmeyi unuttuğum için bu videoda beni ziyaret etti. Lakin onu da oyundan kaldırdım. Merak etmeyin, sadece turlarımızda ufak bir azalma oldu. yirmi tura kadar düştük. Ondan da zaten bir şey olmayacağı için dilerseniz videomuza yavaştan başlayalım. Öncelikle ben buraya kırk sekiz bin asker getirdim. Hatta şu an elli dört bin askerimiz oldu. İtalya'ya şöyle tıkladığım anda ekonomisine bir bakalım. dört yüz kırk üç bin ekonomisi varken iki milyon iki yüz elli dört binde nüfusu mevcut durumda. Yani demek oluyor ki ben bu elli dört bin askerle çıkarma yaparsam ancak şuralara kadar gidebilirim. Ondan sonrasında gidemem büyük ihtimal. Çünkü görüyorsunuz ki burada bayağı bir nüfus var dostlar. O yüzden biraz daha asker basmakta bence fayda var diye düşünüyorum.
E, bu arada tekrardan hatırlatayım. Açıklama kısmında bu modun linki var. Modun derken yani dünyanın linki var. İsterseniz indirip oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi ben biraz daha asker basacağım. Biraz para birimizi biriktirelim. Daha sonrasında şöyle yaklaşık elli binlik bir ordu hazırlayabilirsem bir elli binlik daha İtalya'yı bence bu sefer topraklarımıza katabiliriz diyecektim ki paramız artık eksilere düşmeye başladı. O yüzden önce şuna bir savaş açalım. Buna eğer savaş açıp buraya rahat bir şekilde çıkabilirsem İtalya denizden çıkarma yapmama bile gerek kalmayacak. Diyecektim ki bu adamda bile bu kadar fazla asker çıkıyorsa bizim korkacağız arkadaşlar yani şuna baksanıza. Gerçi ben bu savaşı kazanır gibiyim ya. Direkt savaşımızı ilan ediyorum. Çek abi askerleri. Bir kısım askerler açız diyor abi de nasıl aç kalabilirsiniz ki abi? Evet şimdi. Evet arkadaşlar deniz olarak görmüyor sanırsam e, buraları. O yüzden dolayı olabilir. Çünkü ordumuz açlıktan ölüyor. Ulan Sezer'in gazabı yaktı bizi bitirdi ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Video onun için durdurmak zorunda kaldım. Neyse ki kazandık savaşımızı. Diyecektim ki e, sanırsam abimiz bizi yoracak gibi. İtalya zaten öyle kolay yıkılacak bir devlet değil yani bu dünya haritasında. Şöyle hemen askerlerimizi dağıtalım. Evet, çok fazla asker dağıttığım için belli başlı yerleri fethedemiyorum. Ve bu arada askerlerim açlıktan ölüyor. Lakin çok saçma, nasıl ölebilirsiniz abi? O kadar güzel bir şekilde getirdim ki sizi buraya. Ama şöyle bir beyaz barış denesem. Yani bence başarılı olurum ama. Şöyle beyaz barış deniyorum. dört beşlik yerleri alacağım. Yok abi çok saçma. Ordularım açlıktan ölüyor. Yani bir kısmı gitti ordumu şu an. Şu adamla bir barış yapacağım. Aldım. Ee, aynı şekilde şunları da buraya dağıtıyorum. Yani koskocaman elli binlik orduyla geldim ve savaşı kaybettim. Ciddi olamazsın abi ya. Başkentini belki ele geçirebilirsem hiçbir şey yapamaz bana. Ufak bir barış müzakereleri. Bana şu topraklarımı geri ver. Evet, alamıyoruz maalesef ki. Biraz daha asker getirebilirim belki oraya. on iki bin asker getirdim bak. Hadi abi. Elinden gelenin ardına koyma lan. Gel. on iki bin askeri de buraya çekiyorum. Şimdi evet. O askerler öldü maalesef ki. Biz aslında ilk önce büyük lokmaya değil küçük lokmaları topraklarımıza katacaktık. Daha sonrasında ise İtalya ile uğraşacaktık ama arkadaşlar biz çok yanlış yaptık. Bir de oyun burada sanırsam bug'a giriyor. Burayı deniz olarak görmüyor ve benim askerler açlıktan ölüyor o yüzden. Yani neden böyle oldu kardeşim? iki bin on yedi askerleri de gelmiş bana çıkarma atamazsın yani kardeşim, kusura bakma ama. Şimdi ben yaklaşık yüz binlik bir ordu basacağım. O yüzden sağ üstten oyunumuzu şöyle hızlandırıyorum. Eğer İtalya herhangi bir şekilde ordu getirirse bunu zaten görmüş oluruz. Hatta ben boşluk tuşlarıyla şöyle geçeyim arkadaşlar. Evet, bu sefer de on dört bin orduyla geldi. Ve ben hiçbir şey yapamadım. Asker alım yapacağım şuradan. on üç bin asker buradan. Bir asker de buradan basayım da belki kazanır.
Abi nasıl ya? Oradan nasıl gelebiliyorsun kardeşim? Yani dünya haritası bizi yanıltıyor dostlar. Gerçekten insanlar teleport atıyor sanki. on bin üç yüz on birlik askeri şu şekilde dağıtalım. Yani İtalya ile uğraşacağız gibi. Keşke savaş açmasaydık ama bak bir biliyorsunuz Age of History'de en az elli turun üstünde falan bir savunma yaparsanız adamla oto-, otomatikman barış imzalayabiliyorsunuz ama biz şu an yapamıyoruz gibi onu. Adam üstten de beş bin on asker getiriyor zaten. Dağıt bakalım şunları. Kanka yeter ama. Asker alımı yapacağım yine. dört bin dört yüz yetmiş. Yani şu an kendi to- <laughs> onun topraklarını bıraktık. Kendi topraklarımı savunmaya çalışıyorum bir saattir. Yani başarılıyız da bu savunmada adam şuradan asker getiriyor. Ben anlamadım. Şöyle askerleri dağıtalım. üç bin yedi yüz üç. Ee, şunları da şu şekilde dağıtıyorum. Şimdi sıra bizde arkadaşlar. Bu sıra, sıra anlaşması nasıl bize göstereyim şimdi sizlere. Yaklaşık on dokuz bin paramız var, tamam mı? İtalya abimle ufak bir beyaz barış imzalamak istiyorum. Ee, aldığım şu topraklar ona hediye olsun, tamam. Barışımızı imzalamayı başardık. Şimdi ben Balkan ülkelerini toplayacağım. Bundan sonra da küçük devletten direkt büyük devlete atlamayacağım. Görüyorsunuz ki kaybediyoruz arkadaşlar direkt. Ee, bu arada şu sınırların kabartmalarını açıklama kısmında bulabilirsiniz dostlar. Güzel bir kabartmaya bakın. Böyle güzel duruyor. Diplomasinden direkt olarak buna savaşımızı açıyorum. Yani bunu yeneriz büyük ihtimal. Tamam. Bize bir şey yapamaz. İlerlemeye devam. Buradan topladığım ekonomi ve nüfus sayesinde ben bu adamı bu sefer yenerim. Tamam, çok güzel. Hani belli başlı yerlerde bug var. Onu yapamamış tam anlamıyla. Yani belli başlı yerler baştan sağma yapılmış. O yüzden dolayı olabilir. altı bin altı yüz kırk ikilik askerimi buraya dağıtıyorum. Ulan kardeşim şimdi sizi topraklarıma katmadım mı? Ben gelin bakayım buraya gel. Hindi sürüsü gibi arkadaşlar bunlar ya. Gulu gulu gel bakalım. yedi yüz yirmi dörtlük asker buraya. Ya bak görüyor musunuz? Buradan adam gitmek yerine direkt denizden gidiyor. Yani o yüzden belli başlı yerler bağlanmamış anlamına geliyor bu da. Abi yuh. Nasıl yani ya? Ciddi olamazsın abi. Ben na- nasıl alamadım orayı ben senden? Koskocaman Sırbistan'ı yendim lan. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Ciddi olamazsın abi. Ne yapıyorsun? Lan küçük İtalya mısın lan sen? Sakin ol, kendine gel. Sen küçücük bir devletsin lan. İsmin ne senin? Bosna Hersek. Bosna Hersek'sin, kendine gel bak. Lütfen Bosna Hersek gibi oyna. Allah Allah. Dünya haritası ne zormuş ya.
Tamam, çok güzel. Buraları da alıyorum. Yani Bosna Hersek biraz uzun sürdü ama topraklarımıza kattık dostlar. Şu şekilde hemen alalım. Bir şey söyleyeceğim. Niye hastalık çıkmıyor? Ufak da olsa bir hastalık çıkması lazım ama çıkmıyor arkadaşlar. Şu an dünyada hastalık var mı? Şöyle bakalım hatta. Veba var. Sadece kara vebadan insanlar ölüyor. Başka da bir ölüm yok zaten. Vebada zaten çıka çıka nerelerde çıkmış görüyorsunuz. Bize de sıçramış arkadaşlar. Nane yedik biz şimdi. Yeni iki bin üç yüz altmış beşlik askerimizi buraya çekeceğim. Şimdi şöyle gelin dünya haritasına şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bakalım neler olmuş neler bitmiş bir görelim. Diplomasimizi kapatıyorum. Yani İran'ın bir kısmı buradaymış. Onu da gördüm bu arada. Üst tarafta Çin var. Amerika burada. Kanada Antarktika anlaşması hala sapasağlam duruyor. Arka tarafta uzaylı falan var mı? Belki eklemiştir. Şöyle bakıyorum da. Yok. Eklememiş. Neyse dostlarım kardeşlerim, bir sonraki oyun içi inceleme bölümlerimizde, mod tanıtım bölümlerimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Witcher oynayın bu arada. Witcher çok güzel oyun, haberiniz olsun. Görüşürüz.